Ellezîne, onlar öyle kimselerdir ki yezkurûnallâh, Allah'ı zikrederler. Kıyamen, ayakta zikrederler. Ve ku'uden, otururken zikrederler kaidede. Ve alâ cunûbihim, ve yanları üzere yatarken Allah'ı zikrederler. Biz gün içinde yürüyorken de zikrederiz, otururken de zikrederiz, gece yattığımızda da Allah'ı zikrederiz, tövbe ederiz. Fakat Allahü Teala Hazretleri bu önemli kişileri, kaliteli kişileri bize anlatırken neden bahsediyor? Her halde beni zikrederler. Benim ismimi zikrederler diyor. Peşinden şöyle diyor. وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Ve onlar tefekkür ederler, düşünürler yaratılışını. Fî halqis semâvâti, göklerin yaratılışını, vel ard, ve yerin yaratılışını. Şimdi burada sorum şu. Yukarıdaki satırda Allahü Teala beni zikrederler diyor, övdüğü insanları. Ama düşünürlerken neden beni düşünürler demiyor? Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler diyor. Beni düşünürler demiyor. Şu övdüğü insanlara bakar mısınız kardeşler? Neden? Çünkü İslamiyet'te Allah'ın zatını düşünmek caiz değildir. Onun zatını tefekkür etmek caiz değildir. Onun yarattıklarını düşüneceksin. Sanattan sanatkarı bulacaksın. Çünkü bu dünyada baktığın ve gördüğün her şey kusurlu, eksik ve sonu olan şeylerdir. Allah ise kusursuz, noksansız, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ve ebedi olan bir şey. Bir zat, yaratıcı olduğu için kıyas edemezsin. Allah'ı da düşünmeye başladığın zaman muhakkak onun da bir sonu vardır demeye başlayacağın için küfre girersin. Bundan dolayı Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Allah'ın zatını tefekkür etmeyin. Allah'ın yarattıklarını tefekkür edin. Kur'an-ı Kerim'in amacı şu kitabın baştan sona Besmele-i Şerif'ten Nas ayetinin sonuna kadar tek bir amacı var. Bizi yaratılmışlardan, yaratılanlardan bağlılığımızı kopartmak, yaratılanlara bakarak ibret aldırıp yaratıcıyı buldurmak. Yaratılanların tamamı sanatı ortaya koyar. Allah'ın yaratış sanatı. Da ortada bir sanat varsa, ki kesin olarak var. Milyonlarca bilim adamı var. Ancak robot yapabiliyorlar, insan yapamıyorlar. Robotun da eli kaymış, gözü kaymış, çirkin bir çirkin şeyler oluyor. Hiçbir insana benzetemiyorlar. Bir insan bile yaratamıyorlar. Ama ben size daha ilerisini söyleyeyim. Allahü Teala burada meydan okuyor. Onların tamamı toplansa bir sivrisineği bile yaratamazlar diyor. Bırakın insan yaratmayı. Onların bilim adamlarının tamamı toplansın. Sivrisinek ya. Hocam basit bir şey bu. Yani neden yaratıldığını düşündüğümüz, sorguladığımız, ne faydası var ki dediğimiz sivrisinek. Olsa da olur, olmasa da olur.
Dediğimiz bir şey. Bunu bile yaratamazlar diyor. Ona benzeyen şeyler yapabilirler. Oyuncaklar yapabilirler. Teknolojik aletler yapabilirler. Ama bir sivrisinek gibi asla ve kata olamaz diyor. Allah meydan okuyor. Bu yaratışı Allah sahipleniyor. Benim sanatım ortada. Hadi gücünüz yetiyorsa toplanın. Benzer bir sanat yapın bakalım. Bir telefoncu şunu diyebilir. Benim telefonum ortada. Toplanın. Benzerini yapın. Evet, diğerleri de toplanır. Bir aşağı bir yukarı onun benzerini yaparlar. Etkileşim böyle olur. Yani mücadele, rekabet böyle oluşur. Bir bilgisayar oyuncusu ben şu anda dünyanın en iyi oyununu yaptım diyebilir. Başkası alır onu kopyalar. Benzer şeylerle, başka bir senaryoyla benzer kalitede bir oyun yapar. Bu ondan daha fazla satılabilir. Daha fazla oynanabilir. Her şey benzeriyle yapılabilir. Ama insanın benzerini kimse yapamaz. Yapamaz. Bu mümkün değil. Bir güneşi, bir ayı, bir Neptün'ü, bir Jüpiter'i kimse yapamaz. Hadi yapın bakalım. Allah diyor ki ben yaptım. Bunları ben döndürüp duruyorum. Kimse döndürmüyor diyor. Hadi yapın. Yapamazsın. İşte Efendimiz Aleyhisselam bizi uyarıyor. Sakın ola Allah'ın zatını düşünmeyin. Allah'ın yarattıklarını düşünün. Onun sanatına bakarak tefekkür edin. Sanatından dolayı onun büyüklüğünü anlayın. Biliyorsunuz tevhidin, Allah'ın birliğini idrak etmenin delilleri ikidir. Bir, afaki deliller, yani dış deliller, insanın dışındaki yaratılmış olanlar. İki, enfüsi deliller, iç deliller, insana ait deliller. Bugün sadece vücuduna baktığın zaman, aynanın karşısına geçtiğinde, vücuduna baktığın zaman her gün aynanın karşısına geçin. Ve kendinize bakın. Hala insan mıyım yoksa insanlıktan çıktım mı? Bu soruyu sorun.